Arkadaşlar hepinize merhaba. Açıkçası bu videoyu 3. kere çekiyorum. 3 keredir telefon <laughs> kaydetmiyor. Kaydetmesi için elimden gelen gayreti gösteriyorum. Şimdi cumartesi günü, bugün günlerden 29 Ocak ve saat 9 arkadaşlar. Bugün 11'e 12'ye kadar akşam çalışmayı hedefliyorum. Bugün gezmek yok. Bugün bütün gün iş günü. Çünkü hava çok soğuk. Buradaki insanlar genelde bu soğuk havalarda dışarıya çıkmıyorlar, evlerinden çıkmıyorlar ve hizmet bekliyorlar. Şimdi bugün ne yapacağız? 1. Alışveriş yapacağız. 2. Yapılan alışverişleri teslim edeceğiz. Ve 3. Yemek dağıtacağız arkadaşlar. 3 iş için farklı uygulamalar var. Şu an onları göstereyim size. Bu benim çalışma sayfam, ekran. İşte burada Grubhub'u, Uber'ı, Lyft'i, Amazon Flex'i, Instacart'ı, Shopper'ı, Fleet, bir sürü uygulama var arkadaşlar. Bunların hepsi bir yazılım, hepsi de üyelik aktifleştiriliyor. Siz de buraya geldiğiniz zaman eğer SSN numaranız varsa bu uygulamaların hepsini aktifleştirebilirsiniz. Tabii bazıları zaman alıyor. Mesela background check yapılıyor burada. Bazıları da hemen açılıyor. Benim ilk açılan uygulamam mesela DoorDash. DoorDash en hızlı açılan uygulama. Ondan sonra Grubhub açıldı. Ondan sonra işte Point Pickup'ı yaptım. Sonra Amazon Flex açıldı. Sonra Instacart aktifleştirdim. Sonra Shipt uygulaması. Shipt uygulaması bayağı bir uzun sürmüştü. Bir 3 ay 4 ay kadar sürdü. Şimdi arkadaşlar Shipt demişken önce Shipt'e bir bakalım. Shipt alışveriş yapıyorsun. Böyle bir uygulama. En üstte bonuslu işler var. Hemen girdim bonuslu işlere. Şu an bugün yani 29'u ve 30'u diyor ki complete 5 get 100. 5 tane alışveriş tamamlayıp ekstra 100 dolar bonus ödüyor size arkadaşlar. Sadece promosyon ve geç kalınan ürünler buna geçerli olmuyor. Şimdi bu bir. Şurada diyor ki complete 8 get 60. Bunu da 8 tane tamamlarsan ekstra 60 veriyor. Yani ben toplamda aslında 8 tane tamamladığım zaman 160 dolar para almış olacağım. Tabii 8'i bugün tamamlamam lazım. 5'i bugün ve yarın tamamlamam lazım. Yani toplamda 8 bugün tamamlarsam 160 dolar ekstra para alacağım. Ben buna çalışırım arkadaşlar. Bu ekstraya. Sadece promosyon orderlar için geçerli değil. Örnek veriyorum. Buradaki şehir listesi bunlar. Mesela Niles bana yakın. Diyor ki 1 ile 2 arasında Party City'den işte 6 dolar karşılığında bir ürün getir diyor. Mesela 1 ile 2 arası 10, yine aynı mağazada 10 dolarla 13 dolar. Ben mesela bunu alayım. 1 ile 2 arasına yazıldım. Alındı. Alamadım. Bunu alayım. Bunu al. Bunu da alamadım. Çok yavaş kaldık. Hemen aldılar. Evet, burada hızlı olmanız lazım. Mesela burada diyor ki 20 ürün diyor. Bunu diyor git alışveriş yap diyor. Bu ürünleri marketten al. Aldıktan sonra diyor 11 ile 15 dolar arası sana para ödeyeceğim. Yalnız bu tip dışında. Tip dışında fiyat. Tabi burası bana çok yakın değil. O yüzden bunu kapatıyorum. Neyse, bu uygulamaya ara sıra bakarız. Gelelim Point Pickup'a. Point Pickup sadece arkadaşlar alınmış ürünleri taşıyorsunuz, götürüyorsunuz. 27 tane aktif iş var. Görüldüğü gibi burada Marketin adresleri ve yanındaki fiyatları gözüküyor. Bu işte de genelde akşam saatlerinde rakamlar yükseliyor. O yüzden ben çok tercih etmiyorum gündüz vakti bu işleri yapmayı. Buna da ara sıra bakarız. Bunda herhangi bir bonus bilmem ne bir şey yok. Mesela şurası bana yakın, diyor ki 8.49 dolar karşılığında 2.44 mile yol git diyor. 12'ye kadar da teslim et diyor. Yani ben bunu gün içinde böyle sürekli check ederim. Bunu kapat. Şimdi Grubhub'ı açtık. Grubhub yemek dağıtma uygulaması. Ben bunu buradan hemen açtım. Schedule'ım da var. Şu anda çok fazla kızarık değil. Yani ortam yanmıyor. Benim bulunduğum yer burası. Şu bölgede görüldüğü gibi çalışabilirim. Dışına da çıkabilirim ki çıkacağım zaten. Ama içinde olduğunuz zaman size genelde orderlar geliyor. Bu açık kalsın. Onun dışında DoorDash'ı açalım. DoorDash gördüğünüz gibi Chicago bayağı bir kızarmış. Very busy busy. Tabii akşam saatleri bunu göreceksiniz. Artılı bonuslar olacak. Böyle artı 2, artı 5, artı 3 hep böyle işler gelecek. Şimdi benim şu an bulunduğum yer tam burasıymış. Sınır. Melrose Park'ta bayağı da yoğun bir yer. Dash Now diyorum. İşte kaça kadar mesela akşam saat 12'ye kadar. Tabii bu değişecek, gün içinde sürekli değiştireceğim. Diyorum ki sıcak çantam var. Red kartım var. Yani kart bazen ödemeyi siz yapıyorsunuz. Benzinimi aldım. Telefonumun da şarjı yok aslında, var diyelim. Start dashing diyorum. Başladık. Şimdi DoorDash arkadaşlar bu uygulamaların içinde en hızlı order veren iş bu aslında. Ama çok dandik dandik işler veriyor. Ve diyor ki 10 mile git diyor, 3 dolar al diyor mesela. Hani saçma sapan işler geliyor DoorDash'ten. Ben pek fazla sevmiyorum o yüzden. Neyse, bunu da kapat. Uber Eats'i açalım. Uber Eats'te çok yeniyim daha doğrusu. Bir haftalık bir geçmişim var. Uber Driver'ı açıyorum. Evet. Mesela dün işte bir tane iş yapmışım. 22 dolar alıp hemen cash out yapmıştım. Onu gösteriyor. Şu an Uber Eats'te de online'ız arkadaşlar. Abdullah Uysal, teşekkür ederim abone olduğun için. Evet arkadaşlar, şu an bu bölgeden Uber Eats'ten de iş bekliyoruz. Bu arada ben bakıyorum. Diğer yerlerden iş gelene kadar mesela bir artış var mı? Bu arada multiple işler alabiliyorsunuz. Uber'dan order geldi. Diyor ki 6 dolar 5 mile. Ben bunu kabul etmem. Ya ben Uber'ı aslında kapatacağım arkadaşlar. Uber'da şey yapmak istemiyorum. Ratingimi düşürmek istemiyorum. Yani DoorDash falan çok düşük benim ratingler. Kabul etme oranı çok az. Uber'ı böyle bir garanti uygulama olarak saklıyorum. Ben Shipt'e geri döneyim. Bu bonuslar için bugün kovalayayım arkadaşlar. Hepsi de promosyon olmuş. Yani hepsi promosyon işler şu anda. Neyse, şeye bakalım. Point Pickup'a bakalım. Point Pickup'ta da bir başlayamadık ya. Bunda işte dediğim gibi iki tane, üç tane order'ı aynı anda mağazadan alabiliyorsunuz. Tabii aranız iyiyse veriyorlar. Normalde vermiyorlar. Ama ben alabiliyorum. Aram iyi oradaki arkadaşlarla. Beni tanıyorlar ve veriyorlar. Uygulamadan izin vermiyorlar normalde. Arayıp mağazaları diyorlar ki iki tane order vermeyin. Vermeyin ki daha fazla şoför bize çalışsın gibi düşünüyorlar. O yüzden vermiyorlar. Ben bunu alıyorum arkadaşlar. 8.40 dolar karşılığında. Zaten Shop uygulamasını da bu bölgeden yapacağım için bu bölgeye dedim gideyim. Şu an Go Pick Up diyorum. Navigasyonu açıyorum ve gidiyoruz.
Evet. Arkadaşlar, videoları beğeniyorsanız lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Siz abone oldukça daha çok video çekmeye çalışıyorum. Daha çok video çekme isteği doğuyor. Arkadaşlar, bir ara dedim ki ya videoyu bırak Can, boş ver çalış falan. Kamera aparatını bulamadım. Böyle kamera düştü, işte bir şeyler çekiyordum, yalan oldu. Neyse, video çekmeyi bir ara bırakmıştım. Ondan sonra dedim başladığın işi bitir be oğlum. Ne güzel video başlamıştım. Neyse, az önce Target'a girdim. Target'ta alışveriş çekemedim. Şöyle bir order geldi. İki tane order geldi aynı anda. Bonussuz orderlar. Bir tanesini bıraktım. Direkt 20 dolar nakit tip verdi. Şimdi ikinci order. Şurada iki paket hemen görüyorsunuz. Bunu da bırakacağım. Dediğim gibi fiyatlarına bakmıyorum. Yani 5 dolar 10 dolarlık bir iş. Yani shop and deliver bunlar. Ama şu an bonus işi için 3. işimi tamamlamış oluyorum. Bunun yanında bir tane paket taşıdım. Aynı zamanda bir tane de yemek taşıdım. Şimdi bunu bıraktıktan sonra Party City'ye gidiyorum. Party City'de balon alacağım. Arabanın her tarafı balon olacak büyük ihtimalle. Onları da taşıyınca 4 iş tamamlamış olacağım. Son işim kalacak bonussuz. 100 dolar almış olacağım direkt. Ki arkadan daha tipler gelecek arkadaşlar. O yüzden bugün işler iyi gidiyor. Ben de dedim ki çekeyim. Yani şu 20 dolar tip çok güzel oldu mesela nakit. Şimdi Party City'den sonra tekrar herhalde bir shop yaparım. Onu artık birebir beraber yaparız. Bakalım nasıl shop yapılıyor. Nasıl yani alışveriş yapılıyor. Hangi marketleri tercih ediyorum? Raflardan ürünleri nasıl buluyorum? Bu çok kafa karıştırıcı bir şey değil. Ya bunu şöyle düşünün. Buradaki mağazalar, marketler arkadaşlar. Türkiye'de ne var? Metro var değil mi? Kipa var falan böyle. Carrefour'sa var. İşte büyük mağazalar. Onları 2 ile 3 ile çarpın. Yani o kadar büyük mağazalar, o kadar büyük yerler. Mesela Meijer var burada. Gerçekten çok büyük. Belki 4 tane Kipa düşünün. Bir yerden bir yere gitmek böyle bir, yani abartmayayım ama 10 dakika falan sürüyor. İnanılmaz büyük mağazalar. Tabii program sizi yönlendiriyor. Nasıl gitmeniz gerektiğini belirtiyor. Ürünün hangi koridorda ve hangi kodda, hangi rafta olduğunu direkt programdan buluyorsunuz. O yüzden işler çok kolay. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Burada eğer shoppersanız, ki ben bu işi çok yapmıyorum. Yani buradaki insanların altın bileziği, raf ezberlemek. Siz Amerika'da bu işi sürekli yapabilirsiniz. Burada bu sektör yıllardır varmış. Yani belki 30 senedir insanlar burada alışveriş yapıyor marketlerden. Tip kültürü de olduğu için karşılığını da alıyorlar. Eğer siz bir mağazanın raflarını çok iyi biliyorsanız belki 50 tane ürünü 10 dakikada bitirip çıkabilirsiniz direkt. Bu bir altın bilezik aslında. Amerika'da böyle düşünebilirsiniz. Alışveriş yaparak Amerika'da geçiminizi sağlayabilirsiniz. Tabii bu ilk etap işleri dediğim gibi arkadaşlar. Yine de sonuçta profesyonel bir işiniz de olabilir. Zamanımı değerlendireyim. Yatıp uyumaktansa zamanımı değerlendireyim işleri bunlar. Telefonlarınız da sürekli duruyor. Aynı zamanda ekstra para. Ekstra paraya her zaman evet. Kimse hayır demiyor ekstra paraya. Neyse, 20 dolar açıkçası beni çok konuşturdu. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk bıraktığım işten 20 dolar tip aldığım işten 7,5 dolar almışım. Artı 20 dolar tip verdi, 27,5. İkinci bıraktım, yani az önce gördüğünüz iş 18 dolara geldi. Ki daha bununla tip yok. Orderlarıma bakıyorum. Evet, 1 ile 2 arası Party City. Şu anda Party City'ye gidiyorum arkadaşlar, şu order'a. Bu order'ı tamamlayacağım. Dediğim gibi balon alacağım. Şu an GPS'im açık. Ondan sonra iki tane daha işim var. Yine Target'ta biri 10 ürün, diğeri de 10 ürün. Toplam 20 ürünü 2 ile 3 arasında teslim etmem gerekiyor. Şöyle göstereyim. Track progress dediğim zaman şu an toplamda gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 ürün tamamladım. Yani 8 complete 8 yazan, complete 8 yazan da 3'ü tamam. 5 yazan da 3'ü tamam. Bonus işler. Yani bu 5 garanti zaten, 8'i zorlayacağım. 160 dolar ekstra. Benim yaptığım işler dışındaki paralar 160 dolar artı tipler bilmem ne bonus. Güzel yani böyle bu iş. Pazar günleri, cumartesi günleri çok iyi işler. Şimdi Party City'ye gidiyoruz. Balonları alalım. Bakalım sığacak mı arabaya. Daha önce bir kere balon almıştım. Sığdıramamıştım. Yani sığmıyor böyle, inanılmaz balon var. Allah'tan rüzgar yok. Chicago normalde Windy City diye geçiyor. Rüzgar şehri. Çok rüzgar oluyor, böyle balonları taşırken falan uçuruyorsunuz. Bugün Allah'tan rüzgar yok. Hava bayağı güneşli. Güzel yani. Sabah soğuktu ama hala soğuk ama en azından güneşli. Neyse, 20 dakika yolum var. Arkadaşlar şimdi Party City şurası, karşıdaki mağaza. Tek poşetmiş. Çok iyi oldu. Devam ediyoruz. Şimdi balonları teslim edeyim. Sonra Target'a girip beraber shopping yapacağız arkadaşlar. Bu sefer çekeceğim. İçerisi de çok karlı. Yollar çok çamur. Hemen şöyle göstereyim. Şu anda payment history diyor. Toplam 4 order'dan 41 dolar para yapmışız. En son işçi 3 dolar tip gelmiş. Ondan sonra 20 dolar da nakit aldık. 61 dolar. Şimdi son iki iş var. Onu da halledeceğim. Şöyle göstereyim. Şu ikisini alacağım. Track progress dediğim zaman toplam 4 iş tamamlamışız. Şu complete 5 get 100'dan bir iş kaldı. Bunu da bitireceğiz. 100 dolar ekstramızı da alacağız.
Vallahi gayet iyi para. Yani yormuyor sizi yani. İn bin sürekli yapmıyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Yemek dağıtırken arkadaşlar genelde çok fazla mile yapıyorsunuz. Dur, dur kalk, dur kalk, arabayı aç kapat, işte mağazaya gir çık. Yemek hazır olmuyor bazen, onu bekliyorsunuz. Sıcak tutmanız lazım yemeği. Çantayla girmeniz lazım. Bazı restoranlar çantasız gittiğiniz zaman ürünü vermiyorlar size. Gibi gibi yani. Hani yemek dağıtmayı ben açıkçası çok sevmiyorum. Ya her işin bir var problemli yanı. Shop and deliver. Buradaki insanlar size emeğinizin karşılığını veriyorlar arkadaşlar. İnanılmaz teşekkür ediyor. Yani bir balon götürüyorsun. Nasıl teşekkür ediyor? Nasıl thank you, thank you. Arkadan paralar bilmem neler. Allah Allah. Sanki böyle ya bir şey yapmadık kardeşim ya. Aldık oradan balonunu, ben şişirmedim bile yani. Sadece getirdim. Yok. Çok iyi bir iş yani. Mükemmel. Takdir ediyorlar sizi. Takdirle sürekli böyle bir teşekkür etme, takdir etme. Bunlarda böyle bir olay var. Sürekli teşekkür, takdir. Ama işi düzgün yapacaksınız. Eğer ki düzgün yapmazsanız o zaman fuck. Direkt fuck. Burada herkes birbirine böyle yolda, trafikte mesela yanlış bir şey yap, direkt fuck'ı yiyorsun. O konuda acımasızlar yani. Neyse, şimdi markete giriyoruz alışverişe. Ondan sonra devam.
Arkadaşlar marketten çıktım. Ödeme yapmıyorsunuz. Bazı orderlarda onlar ödemiş oluyor. Sadece paketleyip çıkıyorsunuz. Burada iki order var toplam iki kişi için. Şimdi hemen gidiyorum. Saat 3'e kadar tamamlamam lazım. Şu an saat 2:30 tam. Yarım saatim var ikisini tamamlamak için. Zaten bir tanesi çok yakın. Şu anda hemen 3 dakika sonra ilk order'ı tamamlıyorum. Ondan sonra diğerini tamamlıyorum ve bonusu kazanmış oluyoruz. 6 order toplam. 2 tane daha yaptım mı ekstra artı 60 daha kazanacağım. Onu da tamamlayacağım. Ondan sonra sadece alışveriş yapmadan paket dağıtım ve yemek işleriyle devam edeceğim. Az önce bir tane daha tip geldi bu arada bitirdiğim işlerden. Payment history diyorum. Bakıyoruz. Evet, 7.75 tip gelmiş. Yani o 20 dolarlık tip veren işteki ilk order 7,5 dolarda tip ateşlemiş. Şu ana kadar 50-70 dolar. Bir de bunları bırakacağım herhalde 100. 100 de bonus gelecek, 200 dolar. Allah bereket versin. Güzel para. Sabah sabah yani. Evet, bebek ürünleri alan genç bir anneydi. İşte böyle mesela bebeğini bırakıp alışverişe çıkamayanlar var. Siz de onlara yardımcı oluyorsunuz. Aynı zamanda kazanıyorsunuz. Hop. Tamamladım. Hemen şimdi arabadaki ikinci order için şöyle. O bu da çok yakınmış ya. Bu da 3 dakika. İnanılmaz şanslıyım bugün. Erken bile bitirdim arkadaşlar. Güzel. Büyük ihtimalle bu da tip verecek. Öyle tahmin ediyorum. Bir tane ürününü bulamadım sadece markette. Onu da mesaj atıp bildirdim. Ürününüz dedim bulunmuyor. Onun yerine başka bir şey ister misiniz diye mesaj atıyorsunuz. Orada mesaj kalıpları var programda. Otomatik mesaj atıyor yani. Sizin bir şey yazmanıza gerek yok. Bazen siz bir şey ekliyorsunuz. O da hayır teşekkür ederim. Ürünü sil yazdı direkt. Ben de ürünü eklemedim. Diğer bütün ürünleri vardı. Hepsini aldım. Şimdi bunu da bırakalım. Bu da apartman. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Geyik ailesi. Keşke biraz meyvem olsa verseydim. Tabi biraz ürkekler insanlara karşı. Gel. Gel. Ne kadar çoklar ya. Ve her yerdeler. <laughs> Çok tatlısınız. Boynuzlunuz yok mu? Bunların hepsi dişi galiba. Hadi ben kaçtım. Dikkat edin. Dikkat edin. Hadi bakayım. İyi yiyin. İyi beslenin. Her yer dolu. Her yer. Doğaya hastayım, doğaya ya. Ben doğa için yaratılmışım. Vallahi billahi.
Arkadaşlar taze taze bitirdim. Video çekmek için şu an durdum. Ve şöyle göstereyim. Şimdi ne yaptık? Saat tam 4.42'de işi bitirdik. Diyor ki bugüne kadar 30 order tamamlamışsın. <laughs> 30 order'ı tamam, yani bugüne kadar bitirdiğim için bana 2 tane tişört ve çanta göndereceklermiş adrese. Güzel. <laughs> Bu da eşantiyon işte. Neyse, payment history'ye gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 230 dolar şu anda. İkinci bonus da yattı. Yani en üstteki 60 dolar ve 1, 2, 3. 100 dolar bonus. 160 dolar yani bonus. Toplam 230 dolar ama daha tip gelmedi. Shop'u bırakıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi 8 complete yaptım. Artı 5 complete de yaptım. Diğerleri zaten gelmiyor. Yani şeyler gelmiyor. Oversize bana gelmiyor. Arabam müsait olmadığı için alkol şeyi gelmedi. Bir de sadece delivery işi yok şu anda. O da gelmiyor. O yüzden bunu kapatıyorum. Şimdi yarın pazar günü tekrar bunda 8 order tamamla artı 60 dolar 70 dolar bir bonus verir. Yarın bilmiyorum yapar mıyım? Ama 100 doları hafta sonu veriyor sadece. Yani 2 gün içinde veriyor. Hani 5 değil de 10 tamamla 200 kazan, öyle bir şey yok. Sadece 100 dolar veriyor ekstra. Çok güzel bir saatte bitti. Saat 4.44. Yani tam böyle akşam yemeği saati. Ben şimdi Grubhub'ı, Uber'ı ve DoorDash'i hepsini açacağım. Yaktığım benzin arkadaşlar 15 dolar falan yakmadım yani. Bu şekilde artık hava kararıyor yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi böyle etraf. Ben devam ediyorum. Artık sonucu paylaşırım sizle. Alışveriş yapmayacağım için video da çekmeyeceğim. Belki restoranlara girerken bir iki video atarım. Video çekmeye çalışacağım diyorum söz vermeden. Hoşunuza gidiyorsa lütfen takip etmeyi unutmayın. En yavaş büyüyen Amerika kanalı arkadaşlar. Daha yeni 1000 kişiye ulaştık. Lütfen takip edin, takipte kalın. Güzel vloglar gelmeye devam edecek. Şimdilik devam ediyoruz. Hoşçakalın. Arkadaşlar saat 7:20 geçiyor ve ben çalışmamaya karar verdim. Yeter dedim. Zaten bir saattir marketteydim. Şuradan eve alışveriş yaptım. 6.30 gibi bitirdim. Ne yaptık bugün? Yani neden çalışmak istemiyorum? Açıkçası hava hem çok soğuk hem biraz Dora'yı özledim. Onunla vakit geçireyim istiyorum. Şimdi 230 dolar Ship'ten yapmıştık. 20 dolarda tip almıştık. 250 dolar böyle yaptım. Aynı zamanda Grubhub'tan bugün 48 dolar. Tam 50 dolar da Grubhub'tan yaptık. 300 dolar etti. DoorDash ve Walmart'tan da arkadaşlar 20 dolar da oradan gelse yani 320 dolar. Yaktığım benzin inanamayacaksınız ama göstereyim şöyle, belki görürsünüz. Şurayı görüyor musunuz? Şuradaki çeyrek depo benzin. Yani benim araba 35 dolara doluyor. Çeyrek deposu ne yapıyor? 8 dolar, 9 dolar, 10 dolar yaktım yani. Hani maksimum 10 dolar benzin harcadım bugüne. Yani 320 dolar para kazanıp 10 dolar mazot harcadım. Açıkçası bugün saat kaçta başladık işe? 10'da mı başladım? 10'da başladım. 6'ya kadar çalıştım. Yani 8 saat çalışmışım. Bu şekilde videoyu sonlandırıyorum. Diğer video çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Böyle iş videoları çekmeyi çok fazla sevmiyorum açıkçası. Hani kaç para kazandım videoları ama çok talep geldiği için daha önceki Amazon videosunda daha güzel kazandıran uygulamalar var. Bunları daha sonra açıklarım demiştim. Bu o uygulamalardan bir tanesi. Daha bunun gibi uygulamalar var. Bu tabii şansa da bağlı biraz. Yani bugün biz şanslı günümüzdeydik. Herkesin de bildiği gibi arkadaşlar bu işlerde bonus kovalarsanız kazanırsınız. Ben de bugün bonus kovaladım. 160 dolar sadece bonustan gelen bir para. Belki yarın yine 8 order tamamlayıp bir 100 dolar 200 dolar da cebe koyarsak yine Allah bereket versin deriz. Bu haftamızı kapatırız. Zaten pazar günü gece Amazon'dayım tekrar. Hafta içi biliyorsunuz gece shiftindeyiz. Bu şekilde. Önümüzdeki hafta görüşürüz. Spor vlogu ile geleceğiz bu sefer. Daha farklı, eğlenceli snowboard videoları, dağ videoları. Biraz eğlencemize bakalım. Sizi de eğlendirmek istiyorum biraz. Bizimle beraber eğlenmenizi istiyoruz. Amerika'daki hayatları merak eden arkadaşlar bu şekilde videoları izleyebilir, takip edebilir. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.